Hadi bakayım, hadi bakayım.
Hadi Kocaeli.
Evet, heyecanlı bekleyiş sürüyor. 1-0'lık Kocaeli üstünlüğü. Dakikalar 89 artık. Uzun bir uzatma gelecek gibi ama ne düşünüyorsun?
İnşallah böyle biter. Maçtan sonra konuşuruz.
İnşallah. Barış abi.
Heyecanlandık. Ufak bir böyle bir kelebekler.
Ufak bir kıpırtılar.
Kelebekler.
Ufak bir penaltı hesabı kıpırtılar.
Kelebekler bir uçuştu.
Ne penaltısı var, özür dilerim.
İnşallah 1 Aralık'ta şurada liderliği kutlarız ya.
İnşallah, inşallah Barış abi.
İnşallah.
İnşallah. Evet abi sendeyiz abi.
Kardeşim oradan bir bıyıklardan başlayalım.
Evet, öncelikle şu karizmatik yeni stilini
Demeci geldi.
3 saattir 3 saattir bu bıyıkların manzarasında rakı içiyorum.
Serhat abimizin alkışlıyoruz.
Düşün halimi.
Keyiften geberdik, öldük, bittik.
Bir eskilerin bir Kenan Kalav vardı.
Taylan abinin güler yüzüyle.
Kenan Kalav'a benziyor. Yan yana koyabilirsin ha? Kenan Kalav baba. Eski 80'li yılların.
Tamam, şuraya koyuyorum.
Niye lan?
Şimdi Aris kardeşim benim bu hafta böyle çok kısa bir 30 saniye ayırmanızı rica ediyorum.
Sağcı Türkiye'deyiz ama.
Evet.
Genelde biliyorsun bana ne dediler? Ne diyordunuz bana?
Umut taciri.
Umut taciri. Yok efendime söyleyeyim oradaydık buradaydık. Şimdi 2 haftadır burada yokuz.
Hadi amına koyayım, hadi ya.
Bir Gaziantep deplasmanı, bir Beşiktaş deplasmanı yaşadık kardeşim. Şimdi bu arkadaşlara soralım. Ben Gaziantep deplasmanında Emre Bey Gaziantep deplasmanında ne demişim?
Abi kazanacağız dedin.
Ne demişim?
Başka bir şey demezsin abi sen.
Bunu da mesajlardan screenshot yapıp koyarsak sevinirim. El Nesri de gol atar dedi. Beşiktaş başında da 2-4 dedim. 4-2 galibiz. Talisca gol atar dedim. Ama orada son saniye penaltımız verilmedi.
Bana verme abi, bana verme. Yok.
Çok uzatmıyorum kardeşim.
Şey yok ya.
Kayseri maçında çok fazla bir öyle bir beklentim yok.
Ben kart vereyim.
2-0 alalım. Puan farkını 1'e indirelim. Sonra bir aralığa bakalım.
İnşallah abi, teşekkür ederiz.
Seviyorum seni kardeşim.
Ben de seni abi.
Yalan dünyada döktüm gözyaşı uğruna feda. En güzel aşkları yaşadım ama şampiyon görmeden girmem toprağa. Arasam dünyayı eşi bulunmaz. Öyle bir sevda ki paha biçilmez. Lacivert olmadan sarı sevilmez. Fenerbahçe olmadan hayat çekilmez. Lay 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 lay.
Gel buraya gel.
Bitir artık, bitir artık. 1, 2, 3, milyonlarca taraftar yan yana bağırıyorlar hep beraber kol kola, adınla takımınla taraftarınla en büyük sensin Ya Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şey değişilmez senin sevgin bu dünyada. Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şey değişilmez senin sevgin bu dünyada. Lay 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 lay.
Evet, devam devam.
Hakan Şükür, Ali Ferden, Ali Sami Yen, Fethullah Gülen, hepsi göt veren. Lay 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 lay.
Erdoğan abi. Evet işte bu. Arkadaşlar Galatasaray puan kaybetti. Hatta Galatasaray, İbne Galatasaray, İbne Galatasaray, İbne Galatasaray, İbne Galatasaray, İbne Galatasaray, İbne Galatasaray.
İple Galatasaray,
Aa tamam. İbne Galatasaray, İbne Galatasaray, İbne Galatasaray. Evet, Galatasaray'ın puan kaybıyla beraber kameralarımızın sevilen ismi Hüseyin Yardımcı Bey'leyiz. Buyurun Hüseyin Bey.
Bendeyiz değil mi? Öncelikle 10 Kasım hatırlatmak istiyorum Mustafa Kemal Atatürk'e ve
Evet, sendeyiz abi. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Evet, devam edelim.
Gelmişti, onu da yolluk yapayım bari ne yapayım?
Şurayı CHP mitingine çevirmeyin.
Fenerbahçeli olduğumuz için, her zaman onun yolunda olduğumuz için, her zaman ona saygı duyduğumuz için minnetle anıyoruz.
Halk TV amına.
Sadece Fenerbahçe abi.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Bir saniye, ondan evvel sadece bir alkışla.
Evet.
Arma yoktu mu lan?
İlk başta
Bravo. <laughs> Adidas var abi.
Türkiye
Adidas'ı da öpmesin ya, boşver.
logoya
Gavur gavur malı öpme.
ne yazık ki logoyu koyamıyoruz çünkü şerefsiz bir yapıya sahip olduğu için bu ülke.
Galatasaraylılara bak, Galatasaraylılara bak, amına koyduklarıma bak.
Araya girebilir miyim Hüseyin Bey? Kalabalığız. Biraz kısa tutalım. Yani burada.
Golde offside
Biraz daha lise
Depolama alanımız
bozdu diye
aşkına kadar
kısıtlı Hüseyin Bey.
ikinci yarı
döneceksin gibi geldi bana, kısa geçelim.
Ya ne oldu, ne
Tamam.
top oynayan iki
götlerim yanıyor ya.
Bugün
kişiden birini boşa yeme amına koyayım.
inşallah alacağız.
Sana 11 çıksa ilk yarıdan maçı kapatmıştık.
Bir hafta sonra duymayayım, milli ara giriyormuş. Sara çünkü öyle bir anatomisi vardı.
Şu bile o pozisyonda kalecinin ardından sağlam.
Bugün bu ibneler puan kaybetti. Galatasaray'ı
Yeeey!
sikip 1 Aralık'ta lideriz. Net olarak söylüyorum.
Sen var ya sen.
Sikenin kralı, teşviğin babası. Evet abiler, içeri geçiyoruz. Önce sizin düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Galatasaray'dan güzel haberi aldık. Şimdi içeri koştura koştura gireceğiz. Güzel haberleri de içeride alacağız inşallah. Yüzümüz gülmeye devam edecek. Bakalım içeride ne olacak onu bekliyoruz. Galibiyet bekliyoruz.
Amin inşallah.
Abi çok ya.
Başka bir şey beklemiyoruz.
Güler yüzlüyle.
Teşekkür ederim.
Hemen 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 dönüyor.
Ben böyle bir nefret objesiyim amına. Okan Buruk. Okan Buruk. Nasıl siktiler seni? Ha? Geliyorsun 2 hafta sonra. Ulan şeye döneceğiz ha. YouTube'da var ya bir tane. Okan! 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 Allah döndürmesin. Ben 2 hafta önce söyledim Stuttgart maçında. Kazana kazana. Bugün de 1-0. 3 puanımızı alalım. Milli ara. Dönüşünde Rize deplasmanı. Bir 3 puan daha 1 Aralık'ta görüşürüz.
Evet, 1-0 denince buradan bir horuldanmalar geldi.
Baba. 40'tan sonra kalp sıkıntılı diyorlar. Krizler vesaire yani.
Evet doğru.
3 puan. Bugün 3 puan. Rize'de 1-0. Yarım 0 ya.
Engin kardeşim çıkardım baba şapkayı. Kardeşim.
Bıyağı bir zoom. Bıyağı hemen bir zoom.
Bu ya bizim alalım.
Bu arada bana da 1 Aralık'ta Okan'ı s**sek aynı bıyığı ben de bırakıyorum.
Oley! Malkoçoğlu Emre.
Baba şey yapacağız, bıyıkları bükeceğiz.
Bozkurt, Serhat, Bozkurt, Serhat.
İnşallah. <laughs> Yakup abi senden de bir şeyler alalım hazır gelmişken.
Ya.
Ben aralığa kadar konuşmuyorum abi. Aralığa kadar kazanalım. Aralıktan sonra konuşuruz.
İnşallah, teşekkür ederiz. Erdo abi sen de bir şeyler söyle be abi.
Bugün
<laughs> Bravo. Bravo.
burada Engin Bey'in fikirlerini de merak ediyorum. Engin Bey. Tribünlerimizin alt katında bulunan nadide insanlardan bir tanesi kendisi. Maraton altta kendisi.
Ara ara aramıza geliyor.
Evet Engin abi.
Teşrif ediyor.
Ara ara
Bu akşam Galatasaray sikimiz şerefine bizimle.
Zengo Engin.
Oley be.
Oley. Zengo Engin.
ara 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 bizim yanımıza da geliyor.
Zengo Engin. Oley.
Hani şey gibi bu. Gecekondu hayatı nasıl gibi.
Galatasaray'ın götten yemesinin şerefine bu akşam bizimle beraber.
Bu öyle mi?
Abi evet.
Bu akşam.
Tabii tabii.
Özür hemen geri alıyorum bu akşam. Kardeşimiz.
Evet.
Ben şu IQOS'u bir ikiye alayım.
İçeri girmeden önce giriyoruz.
İçeri giriyor muyuz? Bak çok çok net. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok net. Çok net.
Oo.
Bir dakika.
Eş.
Sağ, sol, ileri.
Gir.
Ne de Trabzon! Bu sene
Sensin şampiyon. Haydi bastır. Haydi bastır. Haydi bastır Fenerbahçe.
5, 4, 3, 2, 1. Lay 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 lay. Bravo.
Var ya, o ananı amına koyayım ben. O ananın var ya anasını sikeyim ben. Senin o ananın
Kıra kıra kıra. Saldır Kanarya. Kıra kıra kıra. Saldır Kanarya.
Net penaltı. Atsana lan pası! Geri zekalı herif! Ne yapıyor ya Mevlana gibi?
Kardeşim, en büyük Nene hater'ı sen misin?
Ben kendisinden hoşlanmıyorum.
Vitaminsiz mi?
Vitaminsiz, çok zayıf. Koşmak dışında bir şey yapmıyor ya.
Ortamın fosforu tek adam var mı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Öyle demeyeyim öyle bir şey. Ailem izliyor. Öyle demeyeyim. Bu gol öyle. Ne yaptık biz? Ne anladım ben?
Free from desire, my essence is purified. Free from desire, my essence is purified. Free from desire, my essence is purified. Free from desire.
Çünkü Fenerbahçeliyiz. Çak be abi benim be. Fatih abi. Fatih abi.
Fatih Baba.
Asensio. Asensio.
Ne yaptık biz?
Barış abi. Barış abi. Bize bu sene görmek isteriz şampiyonluklar içinde. Şampiyon olunca Türkiye gidecek en büyük kanarya. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay.
Abi Fenerbahçe geliyor amına koyayım. Evet! Penaltı! Evet!
Vallahi sensiz benim ben. Serhat abi. Çünkü Fenerbahçeli.
Fenerbahçe'mizin ikinci golü 40. dakika 45 numara.
Hayır hayır. Dakika 40. 2-0 oldu. Fenerbahçe bize bu yolda geri dönüş yok.
3 oldu amına koyayım.
Vur vur vur! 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 Vur amına koyayım! Allah'ını sikeyim! Fenerbahçe geliyor be! Ananı sikeyim! Ha! Koş! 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 Koş!
Oğlum durma, bitireceğim lan. Niye duruyorsun ya?
Kerem!
Abi ya! Bravo! Free from desire, my senses purified, free from desire, my senses purified, free from desire, my senses purified, free from desire. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sarı lacivert rengimiz Fenerbahçe her şeyimiz, hiçbir şeye değişmeyiz çünkü Fenerbahçe'miz.
Fenerbahçe'mizin 3. golü 52 dakika 45 numara. Dorgeles! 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 Teşekkürler 12 numara.
Devam!
Nasıl yapıyor lan herif? Şu. Dorgeles!
Gecelerde cim bom bom nerede? Ararım, sorarım, ararım seni her yerde. Sorarım, ıssız gecelerde cim bom bom. Lay lay lay, la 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 lay lay, la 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 lay lay, la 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 lay.
Oy! Ya bunu bu kadar çabuk demeyin be. Bir dakika bir dakika, bir dakika. Ya oğlum! Ne yapıyorsunuz ya? Korner, korner, korner! Dilimde şarkıların gündüz gece, deli gibi aşığız Fenerbahçe. Bu dünyayı yakarız senin için, şampiyonluk gelince. La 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 la. Şov yapan lan burada. Gol be! Gol be! Gol be! Free from desire, my senses purified, free from desire. La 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 la. Hüseyin abi. Çünkü Fenerbahçeliyiz.
Fenerbahçe'mizin dördüncü golü 63. dakika 9 numara.
Aktürkoğlu.
Aktürkoğlu. Aktürkoğlu. Teşekkürler 12 numara. Fenerbahçe'mizde oyuncu değişikliği çıkan
Burada bağırıyorum abi. Yani.
Emmi ısınmada. Archie de orada. Oğuz da burada. Tek pas. Sok. Güzel orta oğlum.
Yeoni.
Arch.
Yeoni.
Sok.
Oy.
Kafayı kaldır.
Sadece sevgi. Sadece sevgi. Sadece sevgi ve sadece Fenerbahçe.
Sadece.
Serhat abim. Evet. Bol, bol gollü olacağını söylemiştin. 1-0 bize yetmez demiştin. Dediğin gibi de oldu.
Şimdi Rize deplasmanı arkadan bir aralıkta. Bakalım. Çok fazla bir şey söylemeye gerek yok.
İnşallah. İnşallah abi. Tebrikler. Taylan Bey.
Kazandık, mutluyuz. Haftaya milli ara var. Milli aradan sonra Rize. Rize'den de 3 puan aldıktan sonra gerisine bakacağız.
Gerisi 1 Aralık'ta.
Ona ayrı konuşacağız.
İnşallah. Yakup abi.
Koyduk.
Evet Engin abi.
4-2 biter demiştik.
<laughs>
Geçen hafta Beşiktaş maçı. Bir hafta geriden geliyoruz. 4-2 vardı.
Bu takım Aykut Kocaman futbolu oynamaya başladı. Rakipleri büküyoruz. Eğer 2 hafta sonra kalitemiz yeterse bu ligin lideri Fenerbahçe.
Aslan! Bravo! Cimbom ele bir sıkma. Cimbom ele bir sıkma.
Adam adam adam. Babadır ya, babadır be.
Çıkamam dedim, çıkamadım.